Yani eskiden yeniye geçişimiz aslında bizim gaflet uykusundan uyan, uyanmamızla başlıyor. Gençlik uykusundan ihtiyarlık sabahına uyandığı vakit diyor ya Bediüzzaman Hazretleri. İşte uykudan uyanmak mesele. Dolayısıyla ne oldu? Bir tane adam peyda oldu ve size diyor ki bütün sermayeni zayi ettin, tokada müstahak oldun, gideceğin yere de müflis olarak elin boş gideceksin. Fakat aklın varsa tevbe kapısı açıktır. Bundan sonra sana verilecek baki kalan on beş altından her eline geçtikçe yarısını ihtiyaten muhafaza et diyor. Şimdi ne oldu? E giden gitti, sermayeni de tükettin. Sana ne kaldı? Günahların elemleri kaldı. Hiç değilse bundan sonra sana verilecek olan on beş altından yarısını hiç değilse muhafaza et. Onunla ticaret yap. Yani gideceğin yerde sana lazım olacak bazı şeyleri al diyor o peyda olan adam. Baktım diyor üstad, nefsim razı olmuyor. Bakın sorun nefsinize razı oluyor mu? Baktım nefsim razı olmuyor diyor Bediüzzaman Hazretleri. Yarısını ayırmaya razı olmuyor. Nefis bakın razı olmayan. Üçte birisini dedi, ona da nefsim itaat etmedi. Yani düşünün, size deniliyor ki farkındayım ben, yani yaşımın da farkındayım, ee, gençliğimin gafletinin de farkındayım, kalbimdeki o karanlığın da farkındayım, günahların eleminin, günahların benim üzerimdeki harabiyetinin de farkındayım. Ama nefsime soruyorum, kalan ömrünün yarısını ahiret ameli için biriktirmeye gene razı olmuyor. Üçte birini dedi, ona da nefsim itaat etmedi. Sonra dörtte birisini dedi, baktım nefsim müptela olduğu adetini terk edemiyor. Müptela olmuş ya, dünyaya müptela olmuş, yemelere içmelere müptela olmuş, efendim gezmelere, eğlenmelere müptela olmuş, e, tembelliklere müptela olmuş, uykulara müptela olmuş, müptela olmuş, dünyaya müptela olmuş. Ondan vazgeçmek istemiyor. Aslında firakın elemi biraz da bundan. Yani bırakılır da gidilir mi diye düşünüyor. Nefis, tevehhüm-i ebediyet diye bir duygu var biliyorsunuz. Kendini sonsuz zannediyor. Dolayısıyla hep devam edecek zannediyor. Yani hep sevdiklerinin yanında olacak. Hep o sofralarda yemek yiyecek. Hep efendim o gezintileri yapacak. Hep o lezzetleri duyacak. Öyle zannediyor. Hep kendi yatağında yatacak zannediyor. O bindirirler cansız ata, indirirler zulmete, ne ana var ne ata, koyup e, pinhan ederler. Bilmiyor, bunu kabul etmiyor nefis. Dolayısıyla ne yapıyor nefis? Adetlerini bir türlü terk etmiyor. Hep hayatına kaldığı yerden devam etmek istiyor.
O adam hiddetle yüzünü çevirdi gitti. Şimdi birden o hal değişti. Şimdi yolculuğa çıkıyoruz, hep beraber çıkıyoruz. Lütfen siz de bu hayali yolculuğa iştirak edin. Kiminle yolculuğa çıkıyoruz? Üstadımızla. Üstadımız bizim elimizden tutuyor, bizi hayali bir yolculuğa çıkar, çıkartıyor. Birden o hal değişti. Baktım ben bir tünel içerisinde sukut eder gibi bir süratle giden bir şimendifer içindeyim. Bir trenin içerisindesiniz, bir de tüneldesiniz, tünel. Ve tünel öyle hani yatay bir tünel değil, düşer gibi. Hani apartmanın başından düşüyorsunuz, dağın tepesinden yuvarlanıyorsunuz ya, düşer gibi hızla gidiyor tünel. Tünelin içerisinde tren ve siz de o trenin içerisindesiniz. Telaş ettim. Fakat ne çare ki hiçbir tarafa kaçılmaz. Tünel ya, trenin de içerisindesiniz. Garaipten olarak, çok ilginç, çok garip olarak şimendiferin iki tarafından pek cazibedar çiçekler, leziz meyveler görünüyordu. İşte dünyanın lezzetleri bunlar. Düşünün, siz dünya gemisinin içerisinde, dünya gemisi içerisinde yolculuk ediyorsunuz güneş sistemi içerisinde ve bir zaman tünelinin içerisindesiniz. Yani sürekli yolculuk ediyorsunuz ama o yolculuğun içerisinde ömrünüz sürekli eksiliyor. Bir sona doğru düşüyorsunuz. Hızla düşüyorsunuz üstelik. Bir sona doğru yuvarlanıyorsunuz aslında. Ölüme doğru yuvarlanıyorsunuz. Hani Efendimizin de bir benzetmesi var, hatırlayacaksınız. Efendimiz bir mecliste otururken geliyor birisi, diyor ki bir gürültü duyuluyor önce. Bir gürültü duyuluyor. Sonra birisi geliyor, diyor ki işte falanca münafık diyor seksen yaşında vefat etti. seksen yaşında vefat etti. Bakın bir gürültü duyuluyor. O gürültü o e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun seksen, Efendimiz şöyle diyor, özür diliyorum o seksen yaşında vefat etti demeden önce. O gürültü duyulunca Efendimiz diyor ki seksen yıldır cehenneme yuvarlanan bir taş e, cehennemin dibine düştü diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. seksen yıldır cehenneme yuvarlanan bir taş cehennemin dibine düştü diyor Efendimiz. Sonra birisi geldi, geliyor meclise ve diyor ki işte falanca seksen yaşında öldü. Dolayısıyla aslında bir yuvarlanma hali bu. Cennete mi yuvarlanıyorsunuz, cehenneme mi yuvarlanıyorsunuz? İşte ne oldu? Bakın trenin içerisinde gidiyorsunuz, bir tüneldesiniz, hayat tünelinin içerisindesiniz ve çok hızla aşağıya doğru düşüyorsunuz. Düşer gibi gidiyor tren ve bakıyorsunuz ki trenin penceresinden bakıyorsunuz ki çok cazip meyveler, çiçekler, süsler, eğlenceler, efendim Halloween'ler, e, neler, efendim e, Yeni yıllar, doğum günü partileri, düğünler, dernekler, kına geceleri, etrafta böyle eğlenceler halinde sıralanmış. Trenin pencerelerinden görüyorsunuz. Mutluluk tabloları, verilen o fotoğraflar, e, pa- pastaya üf, üfleyen insanların mutluluk resimleri, hepsi, hepsi o trende siz giderken trenin camından bakıyorsunuz ki birer birer çiçek halinde, birer meyve halinde size başlarını uzatmışlar. Hangisine baksanız o mutluluk fotoğraflarını görüyorsunuz o meyvelerin içerisinde. Fakat ne çare ki hiçbir tarafa tren içerisinden kaçılmıyor. Çok garip bir şekilde, yani böyle bir, böyle bir trenin içerisinde gidiyorsunuz. Böyle bir trenin içerisinde giderken, yani ölüme doğru hızla yuvarlanırken insan gene de dünyadan kâm almak istiyor. Gene de o trenin pencerelerinden uzatıp da o dikenli meyvelerden koparmak istiyor. Gene istiyor. Diyor ki Bediüzzaman Hazretleri, garaipten olarak o şimendiferin iki tarafında pek cazibedar çiçekler, leziz meyveler görünüyordu. Çok süslenmiş her taraf. Ben de akılsız acemiler gibi onlara bakıp elimi uzattım. Kim gibi bakın? Akılsız acemiler gibi. Onlara baktım, elimi uzattım. Yani ben de koparayım şu meyvelerden diye düşündüm. O çiçekleri koparmak, o meyveleri almak için çalıştım, uğraştım. Fakat o çiçekler ve meyveler dikenli mikenli, mülakatında elime, elime batıyor, kanatıyor, şimendiferin gitmesiyle mufarakatinden elimi parçalıyorlar. Mülakatında, yani ne zaman ona dokunabilsem, ne zaman bir vuslata ersem, dikenli olduğu için elime batıyor. Üstelik de tren çok hızlı hareket ettiği için ne oluyor? O hareketten dolayı, o ayrılıktan, o kopuştan dolayı elimi parçalıyor. Bana pek pahalıya mal oluyor. Çok pahalıya mal oluyor o uzatmalar, el uzatmalar. Trenin dışına doğru el uzatmalar. Birden Şimendifer'deki bir hademe dedi. Şimdi, şimdi Şimendifer'in hizmetçileri var, efendim vazifelileri var. Birisi dedi, beş kuruş ver sana o çiçek ve meyvelerden istediğin kadar vereceğim. Helal daire keyfe kafidir. Beş kuruş ver, o meyvelerden, o çiçeklerden sana istediğin kadar vereceğim. Beş kuruş yerine elinin parçalanmasıyla yüz, yüz kuruş zarar ediyoruz. Gayrimeşru lezzetlere talip olduğun zaman ne oluyor? E, zarar ediyorsun, elin parçalanıyor. Oysa beş kuruş ver, meşru daire içerisinde, trenin içinde o lezzeti yine duyacaksın. Hem de ceza var, izinsiz koparamaz. Hem de hani hem elin parçalanacak, hem de izinsiz koparmak istediğin için bir de bunun cezasını göreceksin. Birden sıkıntıdan ne vakit tünel bitecek diye başımı çıkarıp ileriye baktım.
Sıkıldığınız tünelin içerisindesiniz. Tünel zaten biliyorsunuz bir metafor, tünel, hayat tüneli. Bir tünel metafor ne bilirsiniz, tünel bir berzahtır. Sıkışmışlık psikolojisi verir insana tünel. Hep oradan çıkmak istersiniz. Siz de ne yaptınız? Başınızı tünelden uzattınız ki ne zaman bitecek bir bakayım, hani ışık görünüyor mu diye bakayım. Gördüm ki tünel kapısı yerine çok delikler görünüyor. Uzun şimendiferden o deliklere adamlar atılıyor. Bakın tünel kapısı görünmüyor. Onun yerine delikler görünüyor. Ve tünelin, trenin pencerelerinden de o deliklere bir takım adamlar atılıyor. Buna mukabil bir delik gördüm. Bana bakan bir delik gördüm. İki taraftan iki mezar taşı dikilmiş. Merakla dikkat ettim. O mezar taşında büyük harflerle Said ismini yazılmış gördüm. Bir tane bana bakan bir delik gördüm. İki tarafında iki tane mezar taşı. Baktım, kendi adımı okudum o taşın üzerinde. Teessüf ve hayretimden eyvah dedim. Birden o han kapısında bana nasihat eden zatın sesini işittim. Dedi, aklın başına geldi mi? Dedim evet geldi fakat kuvvet kalmadı. Aklım başıma geldi ama kuvvet kalmadı, çare yok. Dedi tevbe et, tevekkül et, dedim ettim. Ayıldım, eski Said kaybolmuş, yeni Said olarak kendimi gördüm. Bakın ne oldu? Eskiden yeniye nasıl kayboluyoruz, nasıl dönüşüyoruz? Nasıl dönüşüyoruz? Dönüşümümüzün farkındasınız. Eskiden yeniye olan dönüşümümüz gaflet perdelerinin gözümüzden kalkmasıyla oluyor. Gaflet perdesi gözümüzden kalkınca eşyayı ve hadiseleri bambaşka görüyoruz. Ve o zaman nefsimizi ikna edebiliyoruz. Bakın ne diyor? E, aklın başına geldi mi? Kabul etmeyen kimdi? Nefis. Nefis kabul etmiyordu. Aklın başına geldi mi? Dedim evet fakat kuvvetim kalmadı, çare yok. Tevbe et, tevekkül et, ettim. Ayıldım, eski Said kaybolmuş, yeni Said olarak kendimi gördüm. İşte o vakit o vakayı hayaliyeyi Allah hayretsin, bir iki kısmını ben tabir edeceğim, sair cihetleri sen kendin tabir et. Şimdi Üstad bize bunun tabiratını yapacak. Tabir, rüya tabir eder gibi o keşfi, Üstad gördüğü keşfi bize tabir edecek.